Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi güne başlarken köyde her taraf sessiz. Ha, uzun videoda atmayınca atayım dedim hem bahaneyle. Evet, kediler. Şöyle şey göstereyim, karayla bozu. Kara büyüyor, maşallah var. Kara. Altın, altına koymuştum. Gel. Kara da kara. Aa. Şu koyunun ağzını açmış ama yatmış üstüne. Yine o güzel. Evet. Bozu da göstereyim. Boz. Gel oğlum gel. Bunun tipi biraz deli, bak bak şuna bak. <laughs> Ne var lan? Boz. Şuna bak şuna şuna. <laughs> Şöyle uzaktan daha iyi göstereyim. Ney? Gel. Şöyle bir. Şimdi tavuklarımızı da koyuvereceğiz zaten. Bunlar yumurta tavuğu. Çıkmayın ama. Hayır çıkmayın. Size şöyle göstereyim. Bunları kümesten çıkarmıyoruz ki yumurtlasınlar. Aslında dışarıda daha iyi olur da. Öbürküler de var ya, karışıyor. Şurada yatıyorlar. Şimdi bir açalım. Gelin, bunlar civcivler filan. Karışık. Bak bunlar deliriyor şu an içeride. Bunlar, bunlar ördekler de girmiş oraya. Hadi git tavuk. Biraz bunlar bir yesin. Bunlar buğday falan bir yesin ki. Şimdi büyükler bunları yedirmiyor. Hayvanlarımız çıkarmıyoruz tabii ki. Havalar soğudu. Tarlalarda bir şey kalmadığı için. Onlara göstermiyoruz. Onlar burada artık. Belki arada bir çıkartırız da. Yatıyorlar. Şu hasta danamız vardı ya, şap olan danamız. Düzenli. Tamam, kendine gelecek. Şöyle. Bak bak nasıl kaldı. <laughs> Kedicikler bir durun. Hadi yiyin siz de. Uça uça geldi oradan. Abi köyde böyle sabah güneş falan başlıyorsun, çok güzel. Ama öğlen falan aşırı güneş olunca sıkıntı. Hatta öteki yere oy vereyim ben artık. Kara, seni bugün bıraksam mı bırakmasam mı ha? Ha durmuyor artık, büyüdü ya. <laughs> Ama daha üç aylık. Ne oldu? Camdan bırakıyor bu demin, bırakın beni, bırakın hapisteyim diye. <laughs> Kaç sene yatacaksın lan burada? Artık. Dur şöyle bir göstereyim. Bak akşam tuttuğum el feneri var ya, to, o karşı orman var ya, to oraya tutuyor. Size ondan bahsediyorum. Şu tavuğumuz. Renge bak. Hadi gelin bakalım. Bıraktığım gidiyor, bıraktığım gidiyor. Yani o dünkü hasta tavuk. Ölmüş mü, ne yapmış ya? Allah'ım bak. Gidin bir yemeyin. Onları anlamadım. İyi sen bilirsin. Yani hayvanlar bile seviniyor yani bıraktığımı. Güneşliyse bir daha o. Hmm, karaya bak, yemeğe dokundurmuyor. İçinde yemek var. Bak o bir hiçbir şey demez. Bu kıskanıyor yani. Ne oluyor burada? <laughs> Lan bu tavuğa ne olmuş? Bu da hasta gibi. Maşallah diyelim de. Hepsine. Abi ne olur bunlara ya. Niye böyle bir şey yaptılar ki bunlar?
Allah Allah. Ne olmuş bunlara? Dün çok iyilerdi bunlar. Şu horoz, şu tavuk hastalanmış. Allah Allah. Daha dün çok iyilerdi. Niye böyle bir şey oldu? Hala onun şokundayım. Onlara ne yapsak ya? Allah Allah. Fuck ya. Şu an var ya. Ne olmuş bunlara ya? Of. Abi şu ördekler var ya, ördekler mahvediyor suları ya. Hiç sevmiyorum. Tavuklar oralar ondan hastalık kapıyor. Çamur gibi su oluyor. Ben yeniliyorum yine yapıyorlar. Ben yeniliyorum yine yapıyor. Şuna bak suyun haline. Bir dakika.